Geçelim reis.
Şuraya geçebiliriz.
Geçelim abi.
Uygun.
Geçelim abi. Selamünaleyküm, tekrardan merhabalar.
Aleykümselam.
Tekrardan hoş geldin desene.
Hoş bulduk.
Tekrardan.
Tamam.
Gel. Gel otur. Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun abi? Hoş geldiniz.
İyi valla.
Burada evinizde sizi karşıladım.
Hoş bulduk abi. Sen burada yaşıyorsun. Kira mı yoksa burası ev sahipsiz misiniz?
O ev sahibi benim. Eskiden almıştık.
Evet.
Sizin de kanal güzel. Biliyor. Güzel.
Evet abi, iyidir. Allah uğraşıyoruz abi. Yüksek ses var. Senin arkadaş mahalleye çıkmıyor musun hiç? Mahallede arkadaşların var mı?
He, mahallede arkadaşım benim vardır. İyi, iyi.
Oğlum mama konuşuyor. Anladım abi. Işık kötüyse bu arada yer değiştirebilirsin sen.
Hı hı.
Abi ışık güzel. Işık güzel. Sana demiyor ki.
Şimdi kaç milyon oldunuz?
Valla 1,5 milyon olacağız abi.
İyi para vardır ha.
Yok abi. 100 bin lira. <laughs>
<laughs> Abi senin
Ya iyice idare ediyoruz abi, çok şükür, buna da şükür tabii.
şükür. Bize bir hediyeniz oldu mu?
Getirdik tabii hediye. Getirdik. Şöyle alayım abi. Şöyle bir yo-yo aldık sana.
Ay hediye. Ay ne zahmet vardı.
Açıp oynamayı biliyor musun yo-yo?
Ne işe yarıyor? Yok. Bu ne?
Deneyelim istiyorsan, gösterelim.
Abi ben bu
Orada dur.
Ben bunu Enes Patos'ta görmüştüm de.
Evet tamam, yap bakalım.
Böyle oynuyordu, bak bakayım.
Yap bakalım. Oynamayı biliyor musun abi?
Biraz biliyormuşuz ya. Bu biraz çakma gibidir. <laughs> Midir?
Yok abi, o orijinaldir.
Tabii ben bunu pazarda soracağım.
Bu ne abi?
Bu zor günler için kullandığımız bir şey ya.
Tarak mı abi?
Buraya çok hırsızlar giriyor söylediğim gibi.
Abi saçlarını mı tarıyorsun hırsızları?
Yok abi, ben onunla hırsızları korkutuyorum.
Hırsızları korkutuyorsun. Nasıl oynamayı biliyor musun? Aç bakalım.
Biliyorum tabii ki.
Aç bakalım.
Böyle. Şimdi size becerilerimi göstereyim, kıskanmayın.
Söyle abi. Tamam. Tamam. YouTube sansür yiyor. Bir de şöyle bir hediyemiz var tabi. Dinde zorlama yoktur ama Müslüman mısınız?
Evet, elhamdülillah.
Böyle güzel bir tesbih getirdik sana. Orijinaldir.
Ben bir bilirim mi orijinal bir testi. Bir deneyeyim.
Çarşamba pazarında 5 liraydı bunlar. Aldık ama orijinal. Abi büyü mü yapıyorsun?
Siz <laughs> ne yapmayın?
Çocuk mu ya?
Bu sahte.
Sahte, sahte değildir abi. Biraz yüksek. Sahte mi çocuklar? Yok abi, çarşamba pazarından 5 liraya aldık.
Abi ben biliyorum bu sahte ya.
Yok, çarşamba pazarından 5 liraya aldık diyorum ben sana ama.
Parasını ver abi. Tamam hadi öyle olsun. Senin istediğin çöpe atacağım onu ya.
Abi hediyenin yani kalitesi falan önemli değildir.
Önemli benim için.
Önemli olan hediyenin manevi değeridir. Şöyle bir karambitin var senin de, bununla oynuyorsun. Başka neler yapıyorsun gün içinde?
Gün içinde okula gidiyorum ben.
Okula gidiyor musun bu arada? Kaçıncı sınıfsın?
6 olabilir ama 7 de olabilir.
Şeyle görüşmüştük de o hatırladım mı beni reisi okula gidiyorum dedi. Yazılacağım inşallah diyor yani. İnan yani okula önce gidiyorum dedi.
Gerçi ayıp ayıp.
Sonra dedim bu sene yazılacağım inşallah.
Allah hatırlamıyorum. Bir ben bir lavaboya gittim geldim.
Ha, kaçıncı sınıftaydın?
Ben 7 de olabilir.
6'ya mı gidiyordun? 7'de olabilir. Doğrudur abi. Ders çalışıyor musun?
Evet.
Aylık 60 bin lira İngilizce kursuna mı veriyorsun?
Yes.
Veriyorsun abi. Anladım. Başka neler yapıyorsun gün içinde abi?
Dışarı çıkıyorum.
Dışarı telefon falan oynuyor musun?
Yok, benim öyle işlerle işim olmaz.
Aynen iyi değildir telefon. Boş ver, gerek yok zaten.
Evet, değil değil, zararlıdır.
Yemek yiyor musun? Yani senin gördüğüm kadarıyla yiyorsun değil mi abi?
Yiyorum.
Ya böyle hiç diyete falan başlamayı düşündün mü?
Elhamdülillah. Sen de kilo almaya başvurdum abi.
Yok abi valla olmuyor.
Abi 14 kilosun abi ya.
Başvurdunuz mu çocuklar? Başvurdunuz mu siz? Benim adıma. Başvurmamışlar onlar da yani.
Abi sen kendi adına başvuru vuramıyor musun?
Yok. Adamlarım var, ben onlar yapıyor.
İyi para kazanıyorsun o zaman abi.
Yani Allah veriyor rızkını.
Mükreminle konuşmuşsun.
Görüştük abi. Çok sevdiğim, tanıdığım bir şeydi. Bismillah.
Ama çok tepki yedim. Ne düşünüyorsun?
Niye abi?
Çok tepki yedim. O sen biliyorsundur.
Niye abi? Yüksek sesle konuş.
Abi sen biliyorsundur.
Niye abi? Ne tepkisi abi?
Boş ver abi. Boş ver abi.
Hediyeden mi?
Evet abi.
Hediye sıkıntıydı evet biraz.
Niye aldınız öyle bir şey abi?
Aldık abi.
Pişman mısın?
Yok abi.
Bana da biraz yanlış hediyeler almışsın ama abisi ne yapıyorsun abisi?
Müslüman değil misin abi?
Elhamdülillah.
Tamam abi, tespih doğru şey. Enes Batur'u seviyor musun abi?
Enes Batur'u çok severim.
Tamam, Yoya da orada doğru bir seçim.
Oy oy oy.
İzledik abi, senin videolarını da izledik TikTok'ta. O yüzden ünlü oldun, sana geldik. YouTube'da da izledik. İsmail Temur kanalında da güzel videolarım var yani, evet. Talha'yı tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Talha'yla da evet bir videonu görmüştüm sanki öyle. Kim oluyor?
Kuzenim oluyor.
Onun kardeşi var. Saçını kesmiş daha demin. Gördün değil mi onu?
Evet gördüm.
TikTok'a düşmüş.
Millet atmış TikTok.
Atmıştır abi.
Saçını kesmiş abi. Ağlamış.
Bir şarkı patlatsana bize.
Ne şarkısı abi?
Gördüğün ne varsa dikkatli ol. Hüznü heyecan patlat.
Sağ
Soluna bak, dikkatli ol. Gördüğün ne varsa hüzünlü ol. Toprak.
diyorum sana.
Yeter abi. Yeter. Yeter. Dedeniz cin oynuyor mu?
Hüzünlü yol. Ha evet.
Dedeniz cin oynuyor değil mi? Tamamdır.
Hani aslında Spy Sıfır oynuyor.
Süper Sıfır değil o. Subway Surfers değil mi çocuklar?
Tamam. Oynuyor ama cin diyor.
Siz okula gidiyor musunuz? Bunlar senin çocukların mı?
Ha evet.
Sen 7'ye gitmiyor musun?
Yok. Abi sen bu arada öğlen yemeğini yedin mi ya? Öğlen oldu saat.
Yedik abi valla.
Yediniz mi?
Dede.
İkramlarımız olurdu da siz yediyseniz.
<laughs> Valla diyetteyiz abi. Sağlıklı besleniyoruz.
Ha diyette misiniz?
Aynen.
Abi daha ne diyeti? 5 kilo olacaksın ya.
Abi şeker hiç kullanmıyorum. Tavuk pilavdan tuzsuz devam, yağsız devam. Dedeniz yiyor bu arada. <laughs> Talha'nın mahallesine çıkar mısınız?
Hanım mahallesine...
Talha'nın mahallesine çıkıyor musunuz?
Ha evet çıkarım.
Çıkıyor musunuz yani?
Evet.
Gidiyor musunuz? Orada arkadaşlarınız var mı?
Evet var.
Kız arkadaşlarınız. <laughs>
Sizin...
Şey camı kapatabilir miyiz abi?
Ha siz zahmet olmazsa biraz benim ayaklarım ağrıyordur da.
<laughs> Tabii tabii.
Almış 5 liraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun abi?
Tesbih de biraz elime yakıştı ha.
Yakışır abi.
Daha da nasılsın?
İyi abi valla.
Hı.
Biz yavaştan kalkalım abi.
Gidecek misin?
Malum ziyaretin kısası makbuldür. Sana da bir geçmiş olsuna geldik. Bacakların ağrıyor dedin, geldik valla.
Allah bacaklarım ağrıyor benim.
İstiyorsan sana sandalye hediye edelim.
Aa, inşallah inşallah edin.
Edelim. Abiyle ilgilenirsiniz siz. Biz yavaştan.
Sandalye mi bana verecekler yoksa?
Aha, yavaştan kalkalım abi. Balıklarınız mı var? <laughs> Balıklarınız mı var?
Ha evet ya gel sen bakabilirsin tabii ki de.
Bakabilir miyiz?
Bunlar ciklet balıklarıdır.
Evet.
Böyle biz böyle kazmıyoruz, kendi ağızlarıyla kazıyorlar abi.
Kendisi mi kazmış bunları? Bu nedir abi?
Evet. Ha, bu evet vatos. Bir tane de çöp var.
Ama akvaryum biraz pis gibi herhalde.
Ya, yok temizdir abisi. Ya ekranda öyle çıkıyor ama temizdir.
Temiz.
Motoru açtım diye bokları havaya kalktı abisi.
Evet öyledir abi. Evet abi. Biz gidelim abi. Tamam abisi.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Bana kapıyı aç. <laughs>